Ulan arkadaş tüh ya. Okuldan da uzaklaştırma aldık iyi mi? Şimdi bunu babam bir duyunca var ya öldürür beni ya. Şu an evde yok ama biraz sonra işten gelecek. Ha, okuldan arayacaklar. Ondan sonra beni bir güzel uyduracak ya. Of çok korkuyorum ya. Ulan inşallah bir şey olmaz. Sen gel buraya gel gel. Sen okulda hocana falan öğretmenine falan ne yaptın? Oğlum eziyet etmişsin. O, o onlara çok ayıp kelimeler kullanmışsın. Neden yaptın bunları oğlum? Bir de okuldan uzaklaştırma almışsın. Bana az evvel söylediler. Of ya of. Biliyordum böyle olacağını ya. Ya baba hocalar da bana biraz ah, sinirleniyordu. Kitabımı getirmediğim zaman kitabını niye getirmedin? Ondan sonra çantamı unuttuğum zaman da kendini unutsaydın diyorlar. Baba ben ne yapayım şimdi? Burada. Bak Gürkan kaşınma. Bak kaşırım seni bir güzel, hiç iyi olmaz bak. Şimdi çabuk odana. Seni dövmediğime dua et. Ama bir daha olursa kulaklarından tavana atacağım. Oley be. Sonunda bu olaydan da yırttık. Ulan ne şanslıyım ha. Vay be kanka, ne yapıyorsun ya görüşmeyeli uzun zamandır. Vallahi Necat ben de iyiyim. Vallahi ben de bayağıdır uzun zamandır müzeye falan gelmiyordum ha. İyi oldu geldiğim. Her yer yes yeni pırıl pırıl. Işıl ışıl parlıyor resmen ya. Hayır o değil de müzenin müdürü her yeri yaptırmış, her şeyi düşünmüş ya. Televizyonundan tut, her şeyi var. On, hatta burada bir yerde bir salon, e, te, ufak bir dinlenme salonu, tuvalet bile var ya. Kanka düşünsene şimdi bir an e, eşya bir eşya çalınıyormuş buradan bir tarihi eser. Sonra bizi bir suçlu buluyorlarmış. Of oğlum aksiyon eğlence olmaz mıydı lan?
Sayın Necati Gülmez ve Şafak İçmez. Bizimle karakola kadar geliyorsunuz. Hakkınızda hırsızlık ihbarı tespit edildi. Buradan birkaç bir şey çalmışsınız. Yürüyün karakola.
Ulan Necati yaptığını beğendin mi lan? Senin yüzünden karakola gideceğiz şimdi. Ulan suçsuz yere hapse gidiyor, karakola gidiyorum ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey oluyor. Ulan Necati, sana takıldığım güne lanet olsun lan. Ya kanka ben ne yaptım ya? Allah'ını seversen. Ben mi dedim bö- böyle olsun diye? Ne yapayım, ne yapayım kardeşim? Şom her şom ağzımı açtığımda bana bir şeyler oluyor. Birader ben onu bunu anlamam bak. Şu karakola gideceğiz şu an, ben ne yapacağız diye düşünüyorum. Adam bana felsefe yapıyor yarım saattir ya. Yapma oğlum ya. Felsefe falan yapma sen ya. Oğlum biz ne yapacağız şimdi, sen onu söyle. Ne bileyim ben kanka ya. Of of. Ulan akıllı durdu anasını satayım ya. Tuh ben senin aklına uyanın. Oh be, şu matematik hocasının verdiği ödevleri de yapmadım. Çok iyi oldu ya. Ulan hoca iki yüz, iki yüz elli sayfalık ödev verdi ya. Ta kitaptan deftere kadar yazılacak. Ulan benim o kadar kapasitem ve zamanım mı var ya? Bir kere benim kapasitem ona dayanmaz. Yalnız her şey o değil de. Annemler babamlar bir öğrenirse var ya beni öldürür ha. Lan hayvan herif. Bu ödevlerin haline. Bu, bu sınavların haline lan. Ödevlerin hiçbiri yapılmamış. Sınavların hiçbiri yapılmamış. Oğlum sen okuldaki sınavların hiçbirine girmemişsin. Öğretmenlerim beni arayıp söyledi. Oğlum sen hayırdır lan? Hay al başına belayı ya. Baba ben ödev zor, sınav zor diye yapmadım. Yoksa yapacaktım yani. Sen ne diyorsun lan oradan? İt herif. Bana, bana mı konuşuyorsun içinden? Yok babacığım, estağfurullah. Hehehehe.
Lan şuna bak, halen daha sırıtarak konuşuyor, yapma dediğim halde aynı şeyi yapıyor ve beni delirtiyor. Biraz daha böyle konuşmaya devam edersen sana pata küte girişirim ha.
Baba niye hemen öyle kızıyorsun ya? Ben mi dedim hocalara hocam beni zor, zor ödev verin, zor sınav verin diye. Adamlar koymuş önüme iki soru, ben yapamadım bıraktım. Ne yapayım yani şimdi? Neyse tamam hadi bak, bir daha olmasın. Bir daha olursa affetmem bak ha. Bu son affedişim. Bu, bu üç, üç, ikinci yapışın. Üçüncüsünü affetmem bak.
Oo kanka, bakıyorum yine dök, döktürmüşsün. Her her yer ışıl ışıl. O, oğlum bu, burası ze- zenginler e, e, restoranı lan. Fazla bir şey yer, fazla hesap çıkmasın sonra bir şeyler yersek. Yok ula oğlum, ne olacak? Sen beni bilmiyor musun ya? Ben kaç, ben senin güvenini ne zaman boşa çıkardım? Hayır kanka, biliyorum bilmesine de yani bir an korku korku kap kapladı içime. Böyle bir yüks, yüksek yüksek meblağlı restoranlara geldiğim zaman çok fazla fazla masraf çıkacak diye korkuyorum. Oh be. Sos, hayatımda hiç bu kadar güzel yemek yememiştim. Eline sağlık kanka, sağ olasın. Beni bu, bu- buraya getirdiğin için. Ulan kanka düşünsene şöyle bir hesap yü- yüksek geliyormuş. On, ondan sonra bir ka- kavga falan çıkıyormuş. Düşünsene lan. Oğlum çok korkunçlu oğlum burası. Beyefendi y- yemek borcunuz K D V ve Ö T V fiyatları birlikte toplam dokuz bin lira. Lütfen hesabı alayım.
Ne? dokuz bin lira mı? Oğlum siz adam mı soyuyorsunuz lan? O ne fiyat öyle? Rezalet bu ya. Tam bir rezalet. Ulan dokuz bin lira yemek hesabı mı olur? Adam mı soyuyorsunuz siz ya? Ulan Bahattin, senin bir de senin de payın var, var, var o işin içinde. Oğlum sen o ağzını niye açıyorsun lan? Açma abi. Aç, iki dakika açmasan öleceğim mi ya? Biz şimdi nasıl ödeyeceğiz bu hesabı? Sen onu söyle bakayım bana. Sen de biraz para çıkarsın artık değil mi bana? Ha? Seni gidi uyanık seni. Ulan senin yüzünden hesap bana girdi, giren bana girdi ya. Vallahi kanka ne diyorsun anlamıyorum ya. O, neyse şu hesabı verelim de kalkalım. Bir daha da buraya gelmeyelim ya. Bayağı bir tuhaf yer oğlum burası. Ben ilk başta normal bir yer zannettim ama öyle değilmiş yani şahsen.